Çünkü İsmail Bey, siz de o cepheyi, M H P'yi, Bahçeli'yi çok yakından biliyorsunuz. Ve yeri geliyor bu konu olsun olmasın, sert bir dille de eleştiriyorsunuz, yanlışları da korkmadan söylüyorsunuz. Buna tanığız. Nicedir program yapıyoruz hep birlikte.
Teşekkür ederim.
Öyle iddialar dolaştı ki ortada. Üç vekille ilgili. Hatta iki eski vekilden de bahsediliyor. Dubai'den yüklü altın kaçakçılığı yaptıkları iddiası ve V I P de biliyorsunuz bir arama tarama olmuyor sade vatandaş gibi. Oradan geçirdikleri iddiası var. Eğer böyle değilse siz bu iddialara nasıl bakıyorsunuz öncelikle doğruluk anlamında bunu sormak isterim.
Evet.
Bir de istifa ettirmeleri yeterli olur mu? Çünkü yargılanmaları için dokunulmazlıklarının kaldırılması lazım.
Evet.
Ne dersiniz?
Şimdi sondan başlayalım. Tabii ki yeterli olmaz. Yani bu bir ceza değil, ödül gibi. Ee, zaten Sayın Bahçeli bunu yapıyor. Geçmiş aylarda iki milletvekilini daha kovdu. Onlar da kovulduktan sonra hemen açıklama yaptılar. Ölümüne sonuna kadar Bahçeli'nin emrindeyiz diye. Birkaç ay sonra da yeniden affedildiler. Ee, bu ona benzeyen bir şey midir değil midir? Zaman içerisinde bunu da göreceğiz.
Ha, olabilir yani, geri dönebilirler.
Tabii dönebilirler.
Dönebilirler.
Tabii dönebilirler. Ee, şimdi e, toplumun tepkisi, e, yani gündemi hep Cumhur İttifakı algılarla yönettiği için, e, bir de Milliyetçi Hareket Partisi e, bu APO'yu meclise çağırma meselesini e, e, Türk milletine e, belki kendi meramları e, başka olsa da anlatamadılar. Çok ciddi manada e, siyasi e, bir düşüş, e, anketlerde düşüş yaşadılar. E, bu da e, bu, bu gündemdeyken böyle bir şeyle bir algıya da, yani işte Milliyetçi Hareket Partisi çok e, işte dürüst, işte böyle bir takım şeylerde e, hemen tavrını koyup git aklan gel modeline benzeyen bir şey ama e, bunu Sinan Ateş cinayetinde görmedik. E, bu tavrı orada görmediğimiz için ben bu yaklaşımları samimi bulmuyorum. Şimdi e, vekillerin o işte e, biliyorsunuz evrensel hukukta e, e, masumiyet karinesi vardır. Yani suçu kesinleşmeden hemen böyle hüküm vermek de doğru değil.
Tabii iddia dedik o yüzden.
E, hayır, onlar bu şeyi hükümmüş gibi, suçluymuş gibi ilan edip cezalandırdılar. Partiden istifa ettirdiler. Ama milletvekillikleri duruyor, dokunulmazlıkları duruyor.
Duruyor. Bir şey olmadı tam olarak aslında.
Dolayısıyla evet, yani şimdi e, şimdi burada aslında çok e, hakikaten e, çok dramatik bir hadise bu.
Sadece partili değiller.
Mesela işte kaçakçılıktan e, iddiasıyla diyelim, partiden e, Bahçeli'nin emriyle kovuldular bunlar. Tamam, bunlar da zaten M H P'de şöyle bir özgürlük yok yani. E, kalma ve istifa etme özgürlüğü yok. Onların hepsini Sayın Bahçeli belirler. Onlar bizim zamanımızda vardı. Yani ben mesela kendim istifa ettim. Ee, e, kimseye sormadan ve istifa ettikten sonra da falancıya bağlıyım, ölümüne şöyleyim falan da demedim. E, dememiz de söz konusu olamaz. Türk milliyetçi, şahsiyetli, duruşu olan kişidir.
E, böyle bir moda çıkardılar. Şimdi <laughs> üç milletvekili de kovuldukları gün efendim e, ölümüne sonuna kadar Bahçeli'nin emrindeyiz e, mesajı vererek e, ya bu çok ya özrü kabahatinden büyük bir şey.
Ne demek istediler?
Yani o altın kaçakçılığından çok bunun tartışılması gerekir. Yani düşünün e, siz haksız yere veya veya ithamla ha, haksızlığa uğradığınızı düşünmek yerine sanki onları Bahçeli ödüllendirmiş gibi sonuna kadar Bahçeli'nin emrindeyiz. Yani bu e, hayatın doğal akışına uygun bir şey midir sizce? İnsan psikolojisine, fıtratına uygun bir şey midir? Bence değildir. Dolayısıyla bu e, önümüzdeki günlerde tartışılacak. Ama asıl tartışılması gereken şudur. Şu üç şahsın adını bir gazeteci olarak hiç duydunuz mu siz? Vasıfları, özellikleri nedir? Şimdi altın kaçakçılığı dışında.
Normalde vekil dediğiniz vatandaşla temas etmeli, hizmet etmeli ona.
Yani e, siz, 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 siz e, e, kendi keyfinizle, e, biz Sayın Meral Akşener'i burada e, işte milletvekilleri tercihlerinde eleştiriyorduk ama şimdi Meral Akşener'i e, aratacak bir tercih bu. Kimsenin bilmediği, etmediği, bana göre hiç hak etmedikleri. Yani milliyetçi e, mücadele hikayemizde e, doğru dürüst yerleri olmayan, e, bir, bir, bir izleri olmayan, hani tarlada izleri olmayan e, tiplemeler bunlar. Bunları e, milletvekili yapmak zaten e, bir vebaldi. Şimdi bu vebalin faturasını kim ödüyor? Milliyetçi Hareket Partisi ödüyor. Milliyetçi, Türk milliyetçileri ödüyor. Çünkü niye? Evet, bir, bir Türkiye'de böyle bir algı var. Yani e, suçu kişisel seçmen öyle görmüyor. Ha, bu M H P'liler böyle, bu ülkücüler böyle, bu Türk milliyetçileri böyle. Yani bunların yaptığı şeyler kişi kendi kendilerini bağlasa bize ne der diyebilirdik. Özel hayatıdır diyebilirdik.
Yani yine de demezdik. Tabii çünkü V I P'yi kullanıyorlar, diplomatik pasaportu da düşürüyorlar.
Demezdik ama yani diyenlere hani bizi öyle eleştirebilirlerdi. Ama ben e, ve arkadaşlarım e, Türk milliyetçiliğine ömrünü vermiş, e, umutlarımız, hayallerimizi vermişiz. E, bunlar onu e, üç beş kilo altın komisyonculuğuyla çalıp götürüyorlar.
Suistimal ediyorlar.
Yani siyaseti zenginleşme aracı e, kılanlar e, hakkımız haram olsun.
Bahçeli niye bir şey söylemiyor mesela?
Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Bir, bir çok partide var bu, M H P'de de var. Ee, yani bizim gibi, ya ben mesela zengin bir ailenin çocuğuydum. Ben daha çok fakirleştim e, siyasette. Yani şöyle söyleyeyim, beni tanıyanlar bilir. En zengin e, ailenin, babam çünkü inşaatçıydı. En zengin aile çocuğuydum. Bugün en fakir aile çocuğu oldum.
E, şimdi bizimle beraber cezaevinden çıkan, şu anda M H P'de de var bunlar. Genel başkanımızı durmadan genel başkana metiyeler düzen. Yani belediye başkanı oldu, otel oldu. Bir ikinci dönemde dolmuşları, minibüsleri, halk otobüsleri oldu. Üçüncü dönemde milletvekili oldu. Ee, işte bakıyoruz Mekke'de e, o e, Ecat Kalesi'nin yıkılıp üstüne yapılan muhteşem büyüklükte bir gökdelen rezidansta devre mülkleri var. Bunu da Diyanet üzerinden kiraya veriyorlar. Bu altın kaçakçılığından az bir şey değil bu. Yani biz ömrünü bu arkadaş bazı siyasetçilere şey diyor, saksı milliyetçisi diye tarif ediyor ama kendisi de ömrünü göya bütün ömrünü davaya hizmetle vermiş ama öyle beş tane ömür devamlı çalışsa, iş adamı olarak bir şeyler yapsa o kadar servet sahibi olamazdı. Bunların sorgulanma, sorgulanmamasının sebebi şudur. Onu da söyleyeyim.
Hı hı.
Ee, yani bütün siyasi partilerde e, Liyakat Musavat Dervişoğlu, İYİ Parti Genel Başkanı da bu konuda çok güzel bir sözü var. Yani liyakat esaslı değil, e, farklı esaslarla insanlar milletvekili yapılıyor. İstisnalar kaideyi bozmaz.
Adı üzerinde milletvekili, milleti temsil etsin diye.
Evet. Yani milletin milletin hakkını, hukukunu korumak başka bir şey. Siz zenginken harcamak başka bir şey. Mesela ben biliyorum Pelin Hanım, iş dünyasından gelen iyi, zengin bir ailenin bir iş insanı aynı zamanda kendisi. E, siyasette zenginleşmedi. Siyasete vererek biraz daha da küçüldüğünü biliyorum. Ya hah, ben buna çok saygı duyarım. Nerede olmuş, hangi parti olmuş, hangi görüşe sahip olmuş.